Tamam, ben Grand Castle.
Değerli konuklar, saygıdeğer hemşehrilerimiz, Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Grand Castle Otel'in açılış kurdelesini kesmek suretiyle hizmete açacaklardır.
Ozan sen geç öyle. İzin iste ablandan, geç karşıya. Karşıya geç. Karşıya geç. Karşıya geç. Geç.
Sevgili Karslı kardeşlerim, sizleri en kalbi duygularla selamlıyorum. Bugün Kars'ta biliyorsunuz 55 ayrı tesisin açılışını yaptık. Bir tanesi de Büyük Kale Oteli. Yani şimdi burada yazılana bakmayın ha, bu yanlış, geçici bu. Adını bunu Büyük Kale olarak değiştiriyoruz. Büyük Kale Oteli olacak. Bizim kendi dilimiz varken niye bunu kullanacağız? İnşallah bak altta da modern Türk hamamı demiş. Değil mi? Güzel. Üstü de öyleyse önemli olması Büyük Kale olacak. Büyük Kale Oteli Kars'ımıza, tüm Karslılara ve dünyanın değişik yerlerinden inşallah yeni bir kültür turizminde ciddi bir destinasyon oluşturacak olan Kars'ımız için hayırlı olsun diyorum. Ve tüm insanlık buraya akın akın gelecek, bak müjdeyi veriyoruz. İnşallah. Hiç endişeniz olmasın. Sarıkamış, Kars, buralar böyle fokur fokur kaynayacak, hiç merak etmeyin.
Soner çek, Soner çek, durma. Çek.
Hayırlısı olsun inşallah. Yalnız ben şimdi Kars'ın evlerini görüyorum. Bir de onun yanındaki yapılanları görüyorum.
Tamam
şimdi o eskimez evlerin güzelliğine bak, şimdikilere bak. Ya bunların yanına böyle garip garip evler yapmayalım ya. Şu evlerimize sahip çıkalım. Yerel mimarimize sahip çıkalım. Ne kadar yerel mimariye sahip çıkarsak o kadar zenginleşiriz. Bak bunu söyleyeyim sizlere. Gecemiz mübarek olsun, geleceğimiz aydınlık olsun. Ya Allah, Bismillah.
Türkiye seninle gurur duyuyor. Türkiye seninle gurur duyuyor. Türkiye seninle gurur duyuyor. Buyurun başbakan.
Kes kes kes.
Kaldırma. Çık yukarıya, çık yukarı.
Saygıdeğer Kars hemşehrilerimiz, AK Parti Genel Başkanı, Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan sizleri sevgiyle selamlıyor. Hayırlı akşamlar diliyor. Çok teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Evet, oteli açtınız Başbakanımızla birlikte.
Teşekkürler, sağ olun.
Duygu.
Herkese Karslar için hayırlı olsun.
Tebrik ederiz. Teşekkür ederiz Sayın Müdürüm.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun Karslar.
Sağ olun.
Başka neler söyleyeceksiniz?
Ama sonra şu anda konuşma yapayım birazdan.
Tebrik ederiz.
Teşekkürler, sağ olun.
Önceden hazırladınız burayı.
Şu anda bugün işte Başbakanımızın teşrif etmesiyle açılışı bize onere etti. Karslara hayırlı olsun. Daha sonra
Mutlu oldunuz tabii Başbakan açtınız.
Evet, tabii mutlu olduk. Çok sağ olun.
Mutlusunuz, Başbakan açtı.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Valla gurur verici bir olay. Sağ olsun Başbakanımız otelimizin açılışını yaptı. Kendi hayırlı elleriyle. İnşallah hayırlı olur. Önce Kars'ımıza, daha sonra ülkemize. Hizmet için buradayız. Başbakanımızın açtığı otelde bundan sonra hizmet için devam edeceğiz. En güzel hizmeti, kaliteli hizmeti vermeye devam edeceğiz bundan sonra.
Tabelayı ne zaman değiştiriyorsunuz?
Efendim?
Tabelayı ne zaman değiştiriyorsunuz?
En kısa sürede inşallah tabela değişimi Başbakanımızın önerisiyle otelimizin ismini kısa sürede değiştireceğiz. Başbakanımızın verdiği ismi kullanacağız tekrar inşallah.
Evet, sizi de bir tanıyalım. Siz kendinizi tanıtın.
Efendim ben Hasan Hüseyin Aktaş, Grand Castle Otel Genel Müdürüyüm.
Efendim buradan içecek alabiliriz.
Kebap da var. Kebap yok, çay.
Evet efendim, buradan içecek alabiliriz. Çok teşekkür ederiz. Çek başkan, bak televizyona verecek misin? Evet. Çayları buradan alabiliriz. Nurettin Bey hemen gönderiyoruz, tamam. Ver hemen Nurettin Bey gider. Alan tepsiyi boş ver, üstüne koy. Çay çay çay. Tamam sen dur. Personel var, hemen versin canım.
Evet, hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Mutlu oldunuz başbakan.
Tabii ki Sayın Başbakanımız otelimizi açtı. Bizim için de bir onur oldu. Aylardır bekliyorduk zaten bugünü. Bugüne nasipmiş gibi. Çok sevindik otel için.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun. Evet, Emniyet Müdürü Başkanı'na çay. Çay bardaklar nerede? 5 saniye.
Evet. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Başbakanın oteli açması nasıl bir duygu yani?
Tabii ki çok güzel, çok farklı bir duygu.
Bekliyorum.
Ayrıcalık özellikle. Bize bu ayrıcalık tanıdığı için tabii ki çok mutluyuz bizler de.
Nasıl işler de iyi değil mi?
İyi, çok şükür. Her şey gayet güzel ve yolunda.
Evet. Siz neler söyleyeceksiniz?
Ben de aynı şekilde çok gurur verici bir şey. Yani herkesin başına gelmez böyle bir şey. Çok teşekkür ediyoruz kendisine de. Bu kadar.
Hayırlı olsun tekrar.
Sağ olun.